Herkese merhaba, ben Tekno Baba. Bugün sizlerle beraber P U B G Mobile'de tek bansız hileyi buldum. Ee, hilenin girişlerini Play Store'dan falan yapabilirsiniz. Tek bansız hile buradadır. Güvenebilirsiniz bana. Hile tamamen bansız bir hile ee, ve ban yemiyorsunuz kesinlikle. Size bunun sözünü bile verebilirim. Hatta bakın şuradan açalım istediklerimizi. Geniş görünüm, sekmeme, sadece kol, diğer ayarlardan. Evet bakın <clears throat> oyundan attım. Bu oluyor. Girişini yap diyorsunuz. Buradan ondan sonra size lütfen bekleyiniz, lütfen bekleyiniz. Başarılı diyor. Geçerli. Logo, logo bypass'ı açıyorsunuz ki ban yemeyesiniz arkadaşlar. Logo bypass açmazsanız ban yersiniz. İstediğinizi açabilirsiniz. Ban atmıyor. İstediğinizi açın. Araba uçurmayı da açabilirsiniz. Ban yemiyor bu arada. Denedim ben. Şunları da hemen açalım. Bu arada isterseniz deneyebilirsiniz. Yani bana güvenmiyorsanız en azından yani düşük bir hesapta deneyin. Play, Play Games e, giriş hatası oluyor. Play Games silip tekrardan o giriş hatası yaşayan arkadaşlarımız bana yazabilir. E, bu arada Telegram kanalı, kanalı aç, kanalı açmamı istiyorsanız da e, yorumlara yazın. Çünkü Telegram kanalından paylaşacağım bundan sonra. Abonemiz de artmaya başlıyor. E, P U B G yani bunu görüp kana telif kana kalana telif atmasın diye ondan dolayı e, açabilirim. Root güvenliği de açalım. Reset attı. Zaten arkadaşlar kesinlikle bir ban yok. İstediğinizi yapabilirsiniz. Ban riski yok. Bakın ban riski yok. Oyuna giriyor. İnternet burada birazcık kötü olduğu için tabii e, ondan dolayı tam giremiyor. İnternet burada birazcık kötü. Şurada daha iyi internet. E, göstereceğim zaten. Herhangi bir şey yok. Hilemiz çalışıyor. Gayet yüzde yüz güvenli bir hile. Ban yemiyorsunuz. Şuradan ban yemiyorsunuz. Şuradan hemen çıkın. Hesap bağla diyor. Bu ban şey değil. Bu sadece internet birazcık kötü olduğu için şuradan bakın.
Göstereyim size. Zaten kesinlikle bir ban riski, herhangi bir şey yok. Sadece bazen oyundan atabilir. O da alışkanlıktan dolayı oyundan atabilir. Sizi bildirseler bile ban yemezsiniz çünkü logo logo bypass var. Logo bypass da zaten size yani yardım edecek, ban yememenizi sağlar logo bypass'ta. Ya ondan dolayı içiniz rahat olabilir. Twitter'dan giriş yapabilenler veya Facebook'tan veya PlayGames'ten giriş yapabilenler giriş yapabilir. Herhangi bir sorun yok. Hilemizde istediğiniz gibi oynayabilirsiniz. Evet, şu an ben şey yaptığım için oyundan attı. Ama kesinlikle yani bir şey yok. Hilede ban, ban riski yok. Sadece bazen sıklıkla oyundan atabilir. Onda artık yani bir yani onda artık şey yapın. Çünkü normal o kadar vücuttan atması, vay o kadar atması neden mi diye sorarsanız, çünkü hileler açılınca oyunda otomatik kendini kastırıyor, atıyor. Zaten çoğu zaman atmaz. Ondan dolayı rahatça oynayabilirsiniz. Atarsa da artık yani atarsa da ban yedim sanmayın. Kesinlikle ban yeme riskiniz yok. Bypass yaptım sizin için. Guest reset yapıp atıyorum. E, bir tane uyarı geldi. E, ban yemeniz ile ilgili ki gelmez. Yani yüzde doksan ihtimalle de. Gel, geldi atıyorum. Geldiği zaman yapacağınız tek şey şu. Guest reset var bunun içinde, göstereyim. Nerede? Guest reset. Şurada geçiyor. Bak, burada geçiyor Guest reset. Buna basarsanız Guest'iniz sıfırlanır. Aynı hesaptan devam edersiniz. Ve bu arada oradaki şifreleri de kendi adınızı, yani kendi adınızı veya sallama bir ad girip e, şifreyi de e, şifrede bir iki üç, şifrede altı yedi dokuz şifremizde altı yedi dokuz şifre şifreye girebilirsiniz. Şifremiz altı yedi dokuz, herhangi bir şey yok. Zaten yani bir ban riski, onun dışında başka bir şey yok. Zaten logo bypass her şey açık. Tek bir şu skin hilesini bu şey yapamadım. Onu skin hilesini de yakında yaparım diye düşünüyorum. Ama skin hilesi birazcık zor, yani e, birazcık zor bir hile. Çünkü skin hilesini bypass açmadan şey yaparsanız direkt ban yersiniz. Ben denemiştim, size at atacaktım. Bypass açmadım, anında ban yedim.
Yani bir saniye bile dayanamadan ban yedim. Ondan dolayı hiç yani bir saniyelik bir keyif için güzel olmaz.
Team match, let's go.
İnternet birazcık kötü de ondan dolayı. Mesela sekmeme var. Ee, şuradan geniş ekranı falan açalım. Sekmeme geniş görünüm. Ee, güvenli karakter değil de ileri doğru zıplamayı da açalım.
Expired! No mercy! Enemy down!
Gördüğünüz gibi hilemiz tertemiz bir şekilde çalışmaktadır.
Reloading! Clear! Killing spree for the blue team!
Gördüğünüz gibi zaten
Killing spree for the blue team! Kill!
görüyorsunuz, çok güzel. Zaten K D'niz de artar. K D'nizi arttırdıktan sonra da Play Games'e bağlarsınız.
The blue team is in the lead.
Rahatça oynarsınız. Veya Twitter, hangisine hangisine bağlamak isterseniz bağlarsınız. Oynarsınız zaten, sorun olmaz.
Enemy down! No mercy!
Headshot çalışıyor. üç yüz altmış Magic Bullet.
Enemy down! Clear! Cover me! Killing spree for the blue team! Reloading! Clear! Enemy down! The blue team is unstoppable!
Zaten görüyorsunuz yargı mod. on beşte on beş. Hepsi de auto headshot'a gidiyor. Bu da sadece birazcık ateş ederken yukarıya kaldırırsanız.
The blue team is heading to a perfect win.
Dead! Target down!
Blue team victory.
Görüyorsunuz. Mis gibi bir hilemiz.
Cover me!
Kaç yirmi bir leş, bir ölüm, bir asistle. Görüyorsunuz zaten. Bakalım benim K D'm sıfırda sıfırdı. Bakalım şimdi K D'miz ne kadar artmış. Zaten bu e, K D'yi arttırma da kolay yani. Bakın K D sıfırda sıfır. Bunlar maç ata maç ata ata K D'niz yükselecek. Göstermek için size yani size göstermek için şu maçı da göstereyim. Ondan sonra videoyu kapatıyorum. Bu videoyu, bu hile istiyorsanız arkadaşlar sadece bu videoya otuz like veya on like gelmesi yeterli. Ondan sonra ondan sonra da e, linki paylaşacağım. Detaylı anlatım yapacağım. Hepsini açabilirsiniz. Hepsi güvenli. Ban riski sıfır. Yani ban riski sıfır yani. Ban yerseniz bana söyleyin. Ana hesabınızı da ban yerseniz bana söyleyin. on yıllık, bir yıllık, otuz yıllık, kırk yıllık tüm banlarınızı kaldırırım. Güvenebilirsiniz. Ban kaldırıcım da var. Hepinizin banlarını kaldırırım. Bakın ya arenada yani böyle rahat bir şey yok. Böyle bir rahat bir hile yok. Normalde bunu yaptığınız an fire file bile açsanız ban yersiniz.
Match. Let's go.
Firewall açmıyoruz bu arada. Çok kişinin aklına gelecek büyük ihtimal firewall. Açmıyoruz firewall. Açmayın gençler. Gerek yok.
The blue team has scored for the first time! Killed! Cover me! Marked a location. Expired! Target down! Nice shot!
Şu zıplamada birazcık sorun olabilir.
No mercy! Dead! Reloading! Expired! Nice shot!
Cover me! Killing spree for the blue team! Target down! Kill! The blue team is in the lead. The blue team is unstoppable! Kill! No mercy!
Bakın aldım zaten. <clears throat> beş K D var. Çok güzel bir şekilde hilemiz çalışıyor.
Kill! Target down! Cover me!
Buradaki hile hile zevk meselesidir. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Sevdiyseniz like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.